Hani ağaçlar sonbahara soyunur ya, hani gül dalında kurur, bülbül güle susar ya, hani soğuk eser esen rüzgarlar ve üşütür insanı, ısınacak bir şeyler ararsın. Kimi zaman is savuran bir soba, kimi zaman dost evinde bir oda. Hani dertleşecek birilerini ararsın, bulamazsın ama. Kimileri laldır, kimileri ama. Ve hayal edersin geleceği, hiç işin içine katmadan gerçeği. Hani duyduğun o tek ses, yelkovanın akrebi kovalaması. Bir süre sonra pili bitmiş saat gibi mıhlanıyor ya saniyeler. Yırtılmak bilmiyor ya takvim kağıtları. Yetim kalmış bir çocuk gibi çaresiz ve de karanlık sokaklara köle gibi itaatkarsın ya. İşte yalnızlığın başkenti burası. Çevrendeki her insan sadece görüntüdür. Çıkardıkları onca ses boş bir gürültüdür. En nihayetinde pencerende yoktur sabahları ötüşen kuşlar. Çaresizliğini ve yoksulluğunu gözyaşların avuçlar. Ey yar! Bu şehirde bir gariplik, bu şehirde bir hüzün, bu şehirde bambaşkaya bir yalnızlık var. Bahaneler çok ama bu şehri sensizlik boğar.